Neredeyse sıfır enerjili bina demek yüksek enerji performansına sahip bina demek.
Profesör Doktor İbrahim Atmaca sıfır enerjili binaları Enerji Günlüğü'ne anlattı.
Yönetmeliklerimize artık neredeyse sıfır enerjili bina kavramı girdi. Şimdi sıfır enerjili bina denince akla şu geliyor. Hemen fotovoltaikle, yani güneş elektriğiyle çatıya bir kurulum yapalım. Bina ne kullanıyorsa onu orada üretelim. Sıfır, neredeyse sıfır enerjili bina demek bu demek değil. Neredeyse sıfır enerjili bina demek yüksek enerji performansına sahip bina demek. Yani siz ilk önce binanın giderlerini nerede? Isıtmada, soğutmada, havalandırmada, sıhhi sıcak su tüketiminde, aydınlatmada yapacağınız iyileştirmelerle düşüreceksiniz. Arda kalan enerji tüketimini ise işte yenilenebilir enerjiyle, mesela en rahat ulaşılabilir güneş elektriği, güneş elektriğiyle sağlayacaksınız. Yoksa bir bina sektöründe kullanım çok yüksekken çok e, büyük tesisler kurmak güneş elektriği için amortisman sürelerini oldukça uzatıyor. Neredeyse sıfır enerjili bina kavramı bizim yönetmeliklerimize artık girdi. Bina Enerji Performans Yönetmeliğimize göre bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren, bir yıl oldu bakın yaklaşık, beş bin metrekare kullanım alanını geçen binalar artık C sınıfı değil B sınıfı olarak modellenmeli ve toplam enerji ihtiyacının yüzde beşi yenilenebilir enerjiden sağlanmalı. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren yaklaşık bir yıl sonra iki bin metrekareyi geçen her bina neredeyse sıfır enerjili bina olarak tasarlanmak zorunda. Ve yaptırım şuna geldi. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren yine binalar C sınıfı değil B sınıfı olacak ama yenilenebilir enerji kullanımı artık yüzde ona çıkacak. İşte burada bina kullanıcıları ya da bina yöneticileri ya da tasarımı yapacak mühendislerin C sınıfından B sınıfına geçirebilmek için yalıtımla başlayacaklar. Aydınlatmada e, tasarruflu ürünleri seçecekler. Isıtma, soğutma, havalandırma, sıhhi sıcak tüketimi gibi e, uygulamaları yapan cihazlarda verimli cihazları, özellikle ısı pompası gibi yüksek performans katsayılarıyla çalışan cihazları tercih etmeleri önem arz ediyor bu noktada.